Bugün burada kulübümüz hakkında bilgi vermek ve etkinliklerimizden bahsetmek için toplanmış bulunuyoruz. Sizlerin fikirlerini önemsiyoruz. O yüzden fikirleriniz olduğunda bizimle paylaşmanız bizler için çok kıymetli. Kulübümüzün amacı, edebiyat kültürümüzü genişletmek, geliştirmek, toplumu bilgi sahibi etmek, toplumun sanatsal yönlerini ortaya çıkartmak, gelecek nesillerimize güzel etkinlikler bırakmaktır. Bölümümüzü daha yakından tanıyıp çeşitli etkinlikler ile hem eğlenerek hem öğrenerek bizlere ve bizden sonra gelecek olanlara yol göstermektir. Kendi yeteneklerimizin farkına varıp bunları ön plana çıkartmak, sosyalleşip özgüvenimizi ortaya koyarak etkinlikler yapmaktır. Edebiyatı sadece bir ders değil, bir yaşam tarzı olarak benimsemek ve paylaşmaktır. Amacımız kelimelerin gücünü keşfetmek ve edebiyatla birlikte kendimizi yeniden yaratmak. Kulübümüzün alt dalları ve ekipleri. Şiir, diksiyon, münazara, roman hikaye okuma, felsefi ve düşünsel okuma, tiyatro, müzik ve son olarak sinema. Ben kulübümüzün amaçları hakkında bilgi verdim. Şimdi ekipler hakkında Sayın Akademik Danışman Hocamız Mahmut Delen'i buraya davet ediyorum.
Evet sevgili gençler, epey zaman bekledik bugün için. Geçen sene Nisan ayından beri kulübü kuracağız, hadi kuruyoruz, onaya gelecek derken bugünü bulduk. Hoş geldiniz. Bunun ilham alanı yine öğrencilerin kendi ürettikleri, kendi verdiği ilhamlar bize. Malum bizim buradaki gayretlerimiz sizin emekleriniz olmasa çok kısa süre sonra silinip gidecek. Ama sizin kendinizi inşa etmeniz, ortaya yeni şeyler koymanız bunu bir sonraki kuşaklara da ilham haline getirecek. Şimdi önce ismi nereden geldi onu konuşalım. Edebiyat, Kültür ve İnsan Bilimleri, biz bunun kısaltmasını EKİN olarak belirledik. Edebiyatın E harfi, kültürün K harfi ve insan bilimlerini İN alarak neden Ekin'i zorlayarak belirledik? Ekin malumunuz kültür anlamına geliyor. Diğer bir anlamı kültür. İkincisi logomuzda gördüğünüz buğday başağı tanesi ekini ifade ediyor yine. Ekinin bir diğer anlamı. Kulübün ilham noktası bu. Logomuz da öyle de fena değil.
Üniversitemizin kurumsal renklerini tercih ettik. Turkuaz ve mor renklerini kullandık. Burası bizi yetiştirsin, bizi samimiyetle bir şey paylaşır hale getirsin, bu bize yetecektir. Yani biz dünyayı değiştirmekten öte kendimizi değiştirmek amacıyla buraya çıkıyoruz. Bu işlerin peşinde düşüyoruz. Dolayısıyla öyle kocaman kocaman hedefler koyarak yola çıkabiliyor olsak da küçük faydalarla da kendinizi iyi hissetmenin mümkün olduğu bir yola başlıyorsunuz. Şiir analizleri yapabilir bu topluluk. Şiir değerlendirmeleri için hocalardan misafirler davet edebilir. Örneğin işte aramızda bir yeni edebiyat doktoru hocamız var.
Ben de varım.
Ha, hocam hoş geldiniz. <laughs> O arkaya gidince sabah hoca soruyor. Hocam hoş